And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz üzere M C U Samet'in hesabındayım arkadaşlar. Bir önceki hesap tanıtımı videomun yorumlarına yazdınız, dediniz ki M C U klanında Samet var, onun hesabını tanıtır mısın yazdınız. Ben de sizler için Samet'e ulaştım ve, e, sizlere Samet'in hesabını göstereceğim arkadaşlar. Cidden efsane, mükemmel bir hesabı var. Sizler istediğiniz ben çekiyorum arkadaşlar. Lütfen videoya başlamadan önce like atmayı ve ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son kırk bin abone olacağız. yüz kişi falan kaldı. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin yüzde seksen yedisi abone olmadan izliyormuş. Eğer abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bu arada Samet'e bana güvenip hesabını verdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Hemen hesabımızın profilinden başlayalım. Profiline geldik arkadaşlar. Bu arada hesaba yatırılan miktar yedi yüz bin T L civarında, haberiniz olsun arkadaşlar. E, hesabımız yetmiş bir level görmüş olduğunuz gibi. İsmi M C U Samet, zaten birçoğunuz tanıyor. E, istatistikleri görmüş olduğunuz gibi doksan yedi maç, on yedi galibiyet, altı yüz beş leşi var. yedi otuz sekiz K D'si var. Kademesi az görmüş olduğunuz üzere. Başarım puanı beş bin yedi yüz seksen beş. Yani başarım puanı cidden çok ama çok kasılmış bir hesap. Yani öyle sadece para yatırılıp bırakılmış bir hesap değil. Cidden bu hesapta çok da güzel emekler var. Başarım puanından zaten anlayabilirsiniz bunu. Şöyle ünvanlarını göstereceğim. Komando var, silah uzmanı, beğeni meraklısı, vicdani retçi, koleksiyoncu, üstün başarı, çorbacı, kartal göz bir bölü yüz, yıldız eğitmeni, e, as ünvanları var, vazgeçme, mükemmelliyetçi, eski toprak, emektar ve görmüş olduğunuz üzere destansı gösteriş ünvanı var arkadaşlar. En altta bir de birlikte oynayalım ünvanı var. Yani destansı gösteriş ünvanı da var. Merak etmeyin. Hesabımızın profili bu şekildeydi. Hemen envanterine geçelim. Hesabımızın envanterine geldik arkadaşlar. Bu arada en çok sevdiğiniz, en çok beğendiğiniz set hangisi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok sevilen, en çok beğenilen set hangisiymiş? Baş, başta görmüş olduğunuz üzere manyak katil seti var. Onun yanı sıra burada Carlo'nun setleri var. Deniz avcısı Carlo, e, peri avcısı, lav avcısı, avcısı ve yetenekli avcı Carlo var. Onun haricinde şöyle destansı setleri geçtik. Arkadaşlar şuraya baksanıza, sen milyar milyon ne yaptın ya? Sen ne yaptın ya? Vampir seti var. Kutup muhafızı, buz diyarı var. Çete lideri, kükreyen ejder, yıl dönümü, kusursuz tetikçi, maskara setinden beş tane var. Bende bir tane yok. Bende ne silahı var ne seti var. Adamda beş tane var. Bu adam ciddi anlamda çıldırmış olması lazım. E, parlak yıl dönümü seti var. Yüce Savaşçı var. Orman Elfi var. Ghidorah Öfkesi, Kıyamet Çöpçüsü, Tavşancık seti, Bronzer, Kuzeyli Savaşçı var. Genbu Muhafızı, Suzaku Silahşörü, Tanrısal Gladyatör, Acımasız Şampiyon, Ölüm Elçisi, Maskeli Medyum, Şeytan, Şeytan Kanatları, Kar Tanesi, Açık Deniz, Volkan Birliği, Bodyci seti var. Şöyle baksana bitmiyor, kıpkırmızı. Buzul Cadısı, Düş Yargıcı, Asi General, Ölüm Makinesi, Özel Harekat var. Yarın Operasyonu, Ritmin Efendisi, Öfke Kraliçesi, Maça Valesi, Zırhlı Tazı, Şafak Tanrıçası, Al- Alacakaranlık Tanrıçası, Metal Fırtına, Akülü Zırh, e, Yıl Dönümü Unicorn'u var, Eski Toprak seti ve Hayalet Kedi Kadın var. Burada en altta Kutup Ma- Kutup Müfrezesi seti var. Artık yani dilim dolanmaya başladı. O kadar çok kırmızı set var ki. Ne, hem ağzım yoruldu hem dilim dolanmaya başladı. Hemen şöyle efsanevi setlerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bunları tabii ki de tek tek göstermiyorum. Şöyle alta doğru kaydırıyorum. Böyle hızlı bir şekilde gösteriyorum. Bunları tek tek göstermeye kalkarsak üç yıl falan sürebilir yani ciddi anlamda. Bu arada çekmemi istediğiniz başka hesaplar var mı? Varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben elimden geldiğince hesap sahipleri, yani sizin yazdığınız yorumlardaki hesap sahiplerine ulaşmaya çalışıyorum. Sizler için çekmeye çalışıyorum. Siz de bunun karşılığı olarak lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada setlerin sonuna geldik. Burada kaç tane set var bilmiyorum ama bence iki yüzden fazla set var gibime geliyor. Yani yok yok. Ne ararsan üçer, beşer, onar tane var. Başlıklara geçtik. Başlıklarda görmüş olduğunuz gibi kıpkırmızı bir sürü e, destansı, efsanevi başlıklar var. Yani oyundaki bütün başlıklar neredeyse var. Şöyle zaten siz de görüyorsunuz. Bana hak veriyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, diğer başlıkları şöyle bunları hızlı hızlı geç. Bunlar mor epik öğeler. Bunlar önemli değil. Şöyle efsanevi burada gözlükler falan filan var. Bunlara geçiyorum. Maskelerde maskaradan e, dört tane maskara maskesi var bu arada. Onu da değinmek istedim. Bunları yine hızlı hızlı geçeceğim. Bunlar önemli değil. Bunlar da zaten merak edilecek bir şey yok. Zaten önemli bir şey olsa ben size gösteririm zaten. Artık hesap tanıtımlarında uzman oldum abi. Kasklara geldik arkadaşlar. Şöyle e, burada iki tane destansı var. Maskeli medyum başlığı ve cehennem sürücü başlığı var görmüş olduğunuz gibi. Diğer başlıklar da bu şekilde. Bunları tek tek göstermeye gerek yok. Şöyle alta doğru kaydırdım. Zaten görüyorsunuz. Bayağı bir efsanevi başlığı da var görmüş olduğunuz üzere. Hemen şöyle çantalara geçeceğim arkadaşlar. Şöyle sırtında bu neymiş? Manyak katil sırt çantası. Burada destansı olarak janti sırt çantası var. Onun haricinde işgalci var. İşte parlak yıl dönümü. Maskaranın yine altı tane var. Bende bir tane yok ya. Ya bu maskaraya dair bende hiçbir şey yok. Yani diğer çantalarda bu şekilde biz e, maalesef maskaraya dair hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Para yok. Açlıktan ölüyoruz. Silah desenlerine geldik. Şöyle A K M'den hemen başlayacağım. Burada sadece geliştirebilir silahları göstereceğim arkadaşlar. Buz Diyarı A K M var ve yedinci seviye yükseltilmiş. Yani silahlara dair geliştirilebilir her şey yedinci seviye diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi yedi denizler var. Bu da yedinci seviyeye yükseltilmiş. Onun haricinde premium'daki falan yeni gelen A K M falan hepsi var. Şuraya baksanıza. Ya bu kadar A K M deseni olabilir mi ya? Şu an yani gözlerimin zevki açıldı ya. Gözlerim Şu an neler görüyor ya? M on altı A dört şafağın nabzı var. Burada görmüş olduğunuz üzere. Bu da ya yeni geldi ve bunu bile yedinci seviye yapmış. Yani cidden tebrik etmek lazım Samet'i. Efsane bir hesabı var. Şöyle diğer M on altı desenleri bu şekilde. Scarlet'e geldik. Burada yarın operasyonu Scarlet var. Bu da yedinci seviye. Yani her şey yedinci seviye. Al büyülü bal kabağı var. Bu da yedi level ya. Abi yok artık ya. Şuraya bakar mısınız ya? Diğer desenler de bu şekilde. Bunları böyle hızlı hızlı geçtim. M dört yüz on altıya geldik. En sevdiğim silahlara geldik. Burada buz diyarı var. Tabii ki de yedinci seviye. Maskara var. Tabii ki de bu da yedinci seviye arkadaşlar. Ve bunu bu yeni gelen sandıkta almamış. Bayağı eskiden beri bu maskara varmış. Onu da söylemek istiyorum. Burada göçebe M dört var. Bu da yedinci seviye. Kertenkele kükremesi var. Bu da yedinci seviye. Şaşırıyor muyuz? Hayır. Yani bu e, hesapta her şey yedinci seviye. Yani keşke bizim de böyle bir hesabımız olsa diyeceğim ama yok maalesef. Groza'ya geçtik. Groza'da da burada orman baskını var. beşinci seviye. Yani bu da son seviye. Bunun yedi seviyesi yok arkadaşlar. Şöyle A U K'ta böyle görmüş olduğunuz gibi altı yedi tane desen var. Q B S'de de e, yine bir ondan fazla desen var galiba. M yedi yüz altmış ikide geliştirebilir yeni gelen bir desen var biliyorsunuz. Küçük Midilli isimli. Bu da beşinci seviye. Yani bu da son seviye. E, G otuz altı C var burada. Onun da deseni var. Daha yeni geldi. Bu da çıkmış hemen. Kar doksan sekizde başta korkunç diş Kar doksan sekiz var. Bu da yedinci seviye. Yani yedinci seviye demekten artık ağzım yoruldu. Diğer desenler de, e, bu şekilde. M yirmi dörde geldik. yedi denizler var. beşinci seviye. A V M'ye bakalım. A V M'de olmazsa olmaz saha komutanı var ve son seviye bu da. Yani daha üstü yok. Şöyle Win doksan dörtte önemli bir şey yok. S K S'ye geldik. S K S'deki desenler bu şekilde. V S S'te üç tane var. Mini on dörtte yine bir altı yedi tane desen var. M K on dörtte S on birin, e, deseni var arkadaşlar. S L R'da üç tane desen mevcut. Q B U'da dört tane var görmüş olduğunuz gibi. Hafif makinalıya geçtik. Uzi'de, e, geliştirilebilir vahşet deseni var. beşinci seviye. Diğer desenler bu şekilde. U M P kırk beşte ejder nefesi var ve son seviye yedinci level ya. yedi seviye U M P ya. Ulan bizde U M P'de desen var mı onu bile bilmiyorum. Adamda yedi seviye var ya. Vektörde yarasa ısırığı var. beşinci seviyeye yükseltilmiş yine. Hepsi maksimum seviyeye gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Thompson'da baston şeker var. Bu da beş seviye. Onun haricinde burada bir tane daha saçma sapan desen var. Bizon'da iki tane var. Hemen şöyle geçeceğim. Pompalı S altı yüz seksen altıda yine bir altı yedi tane desen var. S on sekiz doksan yedide yeni gelen pompalı var, geliştirebilir ve bunu beş level yapmış. Yani son level yapmış. Bu arada bu pompalıyı ben de çıkarttım. Açıklama kısmında çıkarttığım videonun linkini bulabilirsiniz. Belki kartlara da koymuşumdur. Şöyle hemen devam edeceğim. Burada da bir tane desen var. Geldik M iki yüz kırk dokuzda görmüş olduğunuz gibi beş tane desen var arkadaşlar. D P yirmi sekizde yine bir geliştirebilir desen var. Hemen bakıyoruz. Esrarengiz katil var. beşinci level bu da. E, diğer desenler bu şekilde. Tabancalarda öyle gösterebileceğim önemli bir şey yok diyecekken var abi, var. Bak diğer hesaplarda ben görmedim. Akrep'te iki tane desen var. Mavi parıltı ve kahraman soytarı.
R kırk beşte de yine iki desen var. Burada mesela cesur oyuncu var. Bunları ben diğer hesaplarda fazla görmedim açıkçası. Hemen şöyle geçeceğim. E, palalarında görmüş olduğunuz gibi yine bir altı yedi tane desen mevcut. Levyede yine aynı şekilde şöyle oraklarında üç tane var. Tavasında şöyle e, tavayı çevirdim biraz daha iyi görebilin diye. Burada buz diyarı tava var. Onun haricinde efsanevi tavalar var bu şekilde. Mesela bu neymiş? Kızıl tilki var. Gayet güzel. Burada geliştirilebilir inanılmaz lezzet isimli tava var. Diğer tava desenleri de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde, yani bir sürü tava deseni var. Ama buz diyarı tava varken ben buz diyarı tavayı kullanırdım. Tabi bu arada bitmiyordu. O ne lan, aşağı indim indim en son kolum kırılıyordu az kalsın. Kısmında arbalette de burada pürüzlü bej arbalet var görmüş olduğunuz üzere. Arabalara geldik. Bu arada videomuzu buraya kadar sıkılmadan izleyenler kimler arkadaşlar? Eğer buraya kadar sıkılmadan izleyenler varsa lütfen ama lütfen yorumlara hesap tanıtımı yazmayı unutmasınlar. Bakalım kimler buraya kadar sıkılmadan izlemiş. Hepsini ama hepsini okuyorum ve kalp atıyorum arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Şöyle burada büyülü balkabağı uaz var ve üçüncü seviyeye yükseltilmiş. Diğer uazlar da bu şekilde. Hemen diğer e, altını hücum uaz var burada diğer aracımızda da. Ve onun haricinde büyüleyici şehir var. Hemen burada açık deniz uaz var. Bunları da geçiyorum. Pick-up'ta gece korkusu var. Sedanda ne var? Of of of. Bal kabağı arabası var. Üçüncü seviye. Şato arabası var. Bu da üç. Burada geliştirilebilir hızlı rengi Dacia var. Bu da üç abi. Yani aracında Dacia'sında üç tane geliştirilebilir var ve üçü de son seviye. Ee, onun haricinde burada zırhlı avcı Mirado var ve yıl dönümü özel Mirado var. Şuna baksana ya. Bu arabayı al gez ya. Başka bir şey yapma ya. Mesela açıklama kısmındaki Instagram'dan ve Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada hayalet motosikleti var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? yedinci seviye abi, şu motor ateş ediyor ya. Bunu koy tek başına koy oyuna, adam vursun ya. Şuna baksanıza, mükemmel bir şey. E, bu arada diğer motosikletlerde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir sürü motosiklet deseni de mevcut. E, burada maskara sepetli motosikleti ve üç kişilik poker var. E, onun haricinde burada buzdan heykel kar motosikleti var. Şöyle geçiyorum. Bagisinde yine böyle bir sürü desen var görmüş olduğunuz gibi. Bunları hızlı hızlı geçiyorum artık. Teknesinde aç köpek balığı var. Diğer Diğer kısmında burada köfteci otobüsünde de dört tane desen var. Onun haricinde küçük midilli taksai. Bu nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Küçük midilli deseni var bunda da. Emojilere geldik arkadaşlar. Şöyle emojilere hemen hızlı hızlı göstermeye çalışacağım. Emojilere ben bayılıyorum. Çok severek izliyorum. İnşallah siz de sıkılmadan hala izliyorsunuzdur. Şöyle hemen devam edeceğim. Şakacı yani maskaranın emojisi var. Görmüş olduğunuz üzere. Elimden geldiğince hızlı geçmeye çalışacağım. Çünkü e, video çok uzamasın, canınız sıkılmasın diye. Yüce Savaşçı'nın emojisi var. Ghidorah öfkesi var. Yani e, Godzilla biliyorsunuz. Kükrüyor ayı gibi maşallah. Orman elfi var. Ya şu emojileri ben çok seviyorum. Bayılıyorum ya. Mükemmel. Hemen geçtim. Bodyci var. Gıdaklayan tavuk.
Yeter bu kadar. Ölüm makinesi var. Tak tak. Uf, çok seri değil mi ya? Çok iyi. Geçtim. Yarın operasyonu var. Bu da bu şekilde bir şeyler hareket yapıyor. Ritmin efendisi var. Bu telif yiyebiliriz, yeter. Vampir var. Çok güzel. Çok klas selam veriyor ya. Mumya var. Bu da gayet güzel. Kutup muhafızı var. Birazcık sonlarını kesiyorum emojilerini ama cidden çok uzamasın diye kesiyorum. Sıkılmayın diye tamamen. Şöyle hemen geçiyorum. Ayağa kalk var. Ama iki saatte kalkıyorsun ayağa. Hadi be koçum ya. Kusursuz tetikçi. Geçtim. Kara kaplumbağa. Bunu da geçtim. Tanrısal gladyatör. Abi bir sürü destansı set olduğu için emojisi de bir sürü destansı. Onun için göster göster bitmiyor. Bu savaşçıyı göstermeye gerek yok. Herkeste var. Maskeli medyum var. Çok seviyorum ben bunu. Harika. Cidden harika. Ölüm elçisi var. Bu da gayet güzel bir emoji. Lav öfkesi herkeste var. Buzul cadısı var. Bu da çok güzel, çok ponçik bir emoji. Geçtik şöyle hemen. Asi General. Hareketlere bak lan. Seçkin ajanı geçtim. Metal fırtına var. Tamam, seni de geçiyorum. Akülü zırhın emojisi var. Bende de bu akülü zırh seti var bu arada. Ee, eski toprak var. Tamam, bunu çok uzat, merkezde o da var. Zırhlı tazının emojisi var. Bak bu güzel. Telefon kırıyordu galiba atıp. Aynen, bir şeyler kırıyor işte. Hemen bunu da geçtim. Queen of Wraith var. Bu Queen of Wraith ne lan? Niye İngilizce lan bu? Bilmiyorum. Arkadaşlar diğer emojiler de bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Uçak desenleri de görmüş olduğunuz üzere bu şekilde hemen hızlı hızlı şöyle aşağı doğru kaydırdım. Uçak desenleri bu şekilde. Paraşütlere geldik. Paraşütlere de hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Çünkü bir sürü paraşütü var. Bak kaydır kaydır bitmiyor ya. Bayağı bir paraşüt de var. Hemen geçtim. Burada düşüş izi var bombasında. Bunlar var. Bombasında bile bir sürü şey var. Grafiti zaten sürüyle var. beş yüzer tane var. Çok kutu açtığı için. Hesabımızın envanteri de bu şekilde elli altı tane malzeme var ya. Ulan bizde bir tane yok. Adamda elli altı tane var. Onun haricinde burada motor var. İşte parçacık falan filan var arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla hesap tanıtımı videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Açıklama kısmında Instagram'dan, Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.